Herkese selam. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün İzzet kardeşimizin hesabındayız. Dostlar, kendisine sıfırdan bir kadro kuracağız. Hem gördüğünüz gibi Ten Hag menajeri var hem de 3 OOS'li bir dizilişi var. Bugün bu kadroya bir dizilişe kadro kuracağız. Bakalım gerçekten iyi bir kadrosu var mı? Birlikte analiz edeceğiz ve aynı zamanda videonun sonunda en fazla maçı kim yapmış tahmin etmeye çalışacağız. Söylediğine göre bazı oyuncuların maç adetleri inanılmaz fazlaymış. Birlikte kontrol edeceğiz. Bu tarz videoların devamı için inanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Bu arada okullar başladı. Ben bu videoyu çektiğimde hala başlamıştı ama başlayacak bu videoyu attığımda inşallah ikinci dönem size hayırlı, uğurlu ve bol güzel notlu geçsin diyoruz dostlar. Hadi gelin bir basalım bakalım kimler var. Bu arada şöyle bir durum var. Ten Hag'ın dışında başka bir menajer var mı? Sadece ücretli olarak Ten Hag alınmış. Guardiola, Zitter ve Tuchel. Top çevirmede, hızlı kontrada ve açıktanın en iyi, hemen hemen en iyilerden teknik direktör diyebiliriz. Guardiola'da kaç oluyor bakayım? Evet, o da 87 oluyor. Ten Hag da hızlı kontra atak, pardon uzun top kontra. Bugün uzun top kontraya göre seçeceğiz. Bakalım oyuncular nasılmış ama öncelikle her zaman yaptığımızı yapalım. Bir boş oyuncu seçelim. Seviye antrenmanı diyelim. Bu arada 1,5 milyondan biraz daha fazla GP'si var. Aynı zamanda DP olarak da hesap çok iyi durumda diyebiliriz. Bu konuda da sınıfı geçti diyebiliriz dostlar. Beceri antrenmanına bakacağız. Beceri antrenmanının şöyle bir önemi yok. Oyunculara basılmış olabilir. Biz merakımızdan bakıyoruz dostlarım. Hemen şöyle bir kontrol edeceğiz. İnşallah oyun dönmeyi bırakırsa. Beceri antrenmanı yok. Oyun çok fazla kasıyor. <laughs> Buraları keseceğim çünkü. Hiç beceri antrenmanı yok. Sözleşme yenileme öğesi de gördüğünüz gibi 2 tane 60 günlük, 167 tane de 10 günlük var. Bence buralardan sınıfı geçen bir hesap. Beceri antrenmanı 0, büyük ihtimal oyunculara basmış durumda. Bakalım nasıl bir kadrosu varmış. Peter Cech'i gördük, Casillas'ı gördük. Ter Stegen var, Ederson var gördüğünüz gibi. 93'lük Sommer'i var, 92 Mert Günok var diye gidiyor. Oyunun ücretsiz verdiği Ochoa'yı da tutmuş ama tabii ki de şu anda Casillas'a baktığımızda 101 oluyor. Onun da bir üstü şu anda Peter Cech, gördüğünüz gibi kaleci 102 oluyor dostlarım. Yukarı doğru çıkacağız. Bakalım kimler daha bizi karşılayacak. Dediğim gibi 3 ofansif orta saha olan ya da 3 OOS dışında onu Go da yapabiliyoruz tabii ki de. Artık oyuncu tarzlarına ya da oyuncu reytinglerine göre bir değişiklik biz de göstereceğiz. Yani ille 3 ofansif orta saha oynatacağız diye bir şey yok. Reytingi yüksek oyuncuları alarak ona göre bir takım kurmaya tabii ki de çalışacağız birlikte. Çıktık yukarı.
Bakalım rating olarak en yüksek kimler var? Çok güzel. Şimdi Maldini ve Puyol var. Her zaman yaptığımızı yapalım. Şimdi bek olarak bilmiyoruz kimlerin olup olmadığını. Kunde var. Şimdi Maldini ve Puyol'u isterseniz ilk önce bek taraflarını alalım. Bekleri analiz ettiğimde çok sağlam bekler gelirse hemen onları stopere kaydıracağız. Bunlardan hemen Puyol'u geldim. Bunlar bek de oynayabildiği için diyeyim. Bu arada reytinglere takılmayın. Hani kendine göre fulllemiştir. Ruben Dias'ı alacağız. 100 olacak. De Ligt ve Kunde var. Kounde'yi de şu anda alabiliriz. Hatta şimdilik Kounde'yi buraya da alabiliriz. Şu an için fena değil. İlk beşli oyuncuya baktığımızda garanti 3 tanesi destansı oldu. Bunlar büyük bir artı bizim için. Bir tanesi Ruben Dias 100 rating. Şu anda Kounde'de 99. Dediğim gibi daha bek adamlarına bakmadık dostlar. Çıktık yukarı, sol bek kısmında kimler var? Bu arada Angelino'dan çok şükür kurtulduk. Costacurta var. Dediğim gibi kendi fulllemiş. Costacurta'yı aldığımda mesela 99 oluyor. Normalde 100'ün üzerine çıkarılabiliyor diye hatırlıyorum. Şöyle yapabiliriz. Sağ bek, sol bek onu tamam, şu anda bir sıkıntı yok. En azından destansı olsun. Sağ bekte ve sol bekte zaten bakıldığında sağlam bir oyuncu olduğunda kadroya katacağız. Alphonso Davies, Robertson var, Hernandez var. Bunlar max 98 olduğu için şu anda mevcut takıma girebilecek oyuncular değil. Bu saçları güzel kardeşimiz kim böyle ya? Ne güzel. Vileda sapı gibi. Sağ bek kısmına bakıyoruz. Sağ bekte Arayo'yu bulduk dostlar. Arayo da büyük ihtimal 99 olacak. Arayo Cost. O zaman şöyle yapacağım. Dostlar, Ruben Dias'ı çıkaracağım. Bir rating düşsek de full destansı kurabilme imkanımız olacağı için ben bu şekilde, hatta şöyle yaparsam çok daha makbule geçecektir. Arayo biliyorsunuz 102 oluyor normalde. Şöyle hemen bir dakika. Tamam, uzun top kontrolü, ondan dolayı düşmüyor rating. Peter Cech'i oyuna göre fulllemiş ama Puyol da 102 oluyor. Maldini, Puyol, Costacurta ve Arayo'yu ratinge göre değil farklı fulllemiş dostlar. Zaten görebiliyoruz. Arayo takımla birlikte boostlandığında teknik direktörle 102 oluyor çünkü. Yukarı doğru çıktık. Alexander Arnold'un kontratı bitmiş. Çıkıyoruz yukarı tekrardan. Edmondson var, Patrick Vieira var. Çok güzel. Şu anda ratingten ziyade full destansı kadro kurabilme imkanımız olacak. Gördüğünüz gibi Edmondson'da, Vieira'da ratingleri düşük kalıyor. Oyuna göre değil, kendine göre fulllemiş. Bu arada net söyleyeyim. Ben de kendi istediğime göre fullleme taraftarıyım. Gece 12'de canlı yayında biliyorsunuz konsolda yayınlar açıyoruz. Hep kendim fullüyorum. Çünkü bazı oyuncuları o eFootball Hub'dan baktığınızda dostlar uygulamasından mesela öyle bir fullüyorsunuz ki benim Pirlo'm 94 rating görünüyor ama ofansif orta saha ya da go pozisyonda 102 gibi oynuyor. O tarz aslında bir oyunda trikler var. Bunları kullanabilirsiniz. Siz de kendinize özel farklı kadrolar ve oyuncuların tasarımlarıyla, oyuncu güçleriyle değiştirebilirsiniz. Zaten belirli periyotlarda oyuncuyu sıfırlamak ücretsiz oluyor.
O tarz durumlarda eğer beğenmezseniz GP bile harcamadan direkt takımınızı full versiyona çevirebiliyorsunuz. Herhangi bir size bir zararı olmaz yani. Oyuncular sonuçta sizde kalıyor. Yani ama tabii tercih sizin. Çıktık yukarı. Ya oyuncunun bozulduğunu düşünmeyin. Oyuncular bozulmuyor gerçekten. Hatta sizin kullanabildiğiniz düzeyde oynattığınızda daha iyi oluyor. Örnek veriyorum, siz Haaland'ı aldınız. Showtime Haaland'ınız var ve sadece onu kafa yönünden kullanacaksanız, hani şu bitiriciliğinden alıp kafa ve zıplamasına daha çok basarsanız daha çok iyi kafa vurabilme gibi bir adam haline gelebiliyor. Yani bunlardan bahsediyorum. Şimdi burada De Jong var gördüğünüz gibi. De Jong'u gelip buraya alabiliriz. Go pozisyonda OOS olabiliyor bu arada. Sergio Roberto var. Sergio Roberto'yu aldık. Şimdilik en azından full destansı yapmaya çalışıyorum. En kötü 2 go yaparım orayı. Yani şu an yeter ki full destansı olsun. Ze Roberto'yu gördüm. Gavi'yi gördüm. Ze Roberto bu arada nerelerde oynuyordu bakamayacağım şu anda. Çünkü bakarsam kaç maç yaptığını görmüş olurum. O yüzden bakamıyorum. Onların yerine daha iyileri gelebilir. Bir bakacağız, kontrol edeceğiz. Rivaldo var. Güzel. Seedorf var. Çok güzel. En azından Seedorf'u buraya alabiliriz. Çıktık. Ronaldinho var. Ronaldinho'yu gelip buraya alabiliriz. Çok güzel. O da 101 oldu. Yukarı doğru çıkıyoruz. Lionel Messi var. Dostlar bir tane daha destansı alabilirsek Ronaldinho'yu çıkarım. Rating önemli olmadan. Bu arada farkındaysanız Messi'yi de 104 olarak yapmış ki normalde bu kartta 105 oluyor. Yukarı doğru çıktık tekrardan. Süper. Maradona'yı alacağım dostlar buraya. Full en azından destansı bir kadro kurabildik ve Voltran'ı oluşturduk. Çünkü full destansı kadro üzerine destansı menajerimiz de mevcut dostlar. Yukarı çıkalım. Başka var mı oyuncusu? Bir kontrol edelim. Rashford, Neymar, Eto'o var. Şöyle gözümüzden kaçan hiçbir rating bağımlılığı olmadan kuruyoruz. Zaten ratingleri düşük bırakmış. Şu an isterseniz yine şuradan destansılardan gidelim direkt. Bir destansı bu var. Başka destansı var mı diye şöyle bir kontrol ediyorum. Eski küçük, evet şurada, evet şunu da alalım. Neymar'ı alıyoruz. Bakalım yedeklerle birlikte destansı yapabilecek miyiz? Aldım. O birazcık sanırım şu an zor olacak. Oyunun verdiği destanslar da var gerçi. Şöyle biraz daha aşağı inelim. Evet, bakıldığında aşağı doğru indiğimizde ya bunları da destansı ama destansı olarak onları ben çok fazla saymıyorum. En azından Big Time'la diğer tarafı dolduralım şöyle hemen. Bir de Eto'yu alalım. En fazla maçı kim yapmış? Şimdi değerlendirme yapacağız. Aynı zamanda burada Sadio Mane'ler falan da 100 rating olacak zaten. Şöyle bunları da alalım.
Burada Rodri var, Benzema var. Bunlar da zaten 100 rating olur. Mbappe'yi de alıyoruz. Mbappe zaten 101 oluyor. Herhangi bir kolektif güç rekoru kırmak şeyimiz yoktu. Ama şimdi isterseniz gelin bir analiz yapalım. Kalede Peter Cech var. Araujo, Puyol, Maldini, Costacurta. Şimdi biliyorsunuz Costacurta ve Maradona gol atma etkinliğinde çıkarılmış kartlar. De Jong, Messi bunlara göre daha eski geldi diyebilirim. Edmundson'ı hatırlamıyorum ama Vieira ve Edmundson'dan Edmundson daha geç geldi, erken geldi diyebiliyorum. Maldini, Puyol var, Araujo var. Araujo da oldu. Dostlar ben bir tane seçme hakkım olsun. Biraz zorlaştıralım. Ben Lionel Messi'yi tercih edeceğim. Hem rating olarak yüksek hem de onun dışında başka Messi'si yok kadroda. Yani Messi büyük ihtimal hani başka biriyle, başka bir Messi ile değiştirme gibi bir durum olmamıştır. Messi paketi bunlardan daha önce geldi diye hatırlıyorum. Ben o yüzden Messi'den yana oyumu kullanıyorum. Birlikte kontrol edelim. Siz de bu arada kafanızdan kimi tercih ederdiniz? Bir bakın. Hatta bilenler de yorumlarda ya da bilmeyenler de kendilerini belli etsinler. Peter Cech ile başlayalım bakalım. Peter Cech 332 maç yapmış. Costacurta çok fazla bir maç olacağını sanmıyorum. Evet, 123. Maldini'ye bakıyoruz. Maldini 62 maç sadece. Oha. Puyol'a bakıyoruz. 323 maç. Araujo'ya bakıyoruz dostlar. 202 maç yapmış. Patrick Vieira'dayız şu anda. 301 maç. Edmundson. Edmundson çok çıkmaz gibime geliyor. 280 maç yine bence çok iyi çıktı. Seedorf'a bakıyoruz. 187 maç. De Jong'a bakıyoruz. 197 maç. Maradona'dan çok bir şey beklemiyoruz. Dost 4 maç sadece. Şu an Peter Cech kaçtı? 332 idi. Puyol kaçtı dostlar? 323. 332 ile şu anda en yüksek şey Peter Cech'te dostlar. 332. Messi'ye tıkladım arkadaşlar. Messi 380 maç dostlar. Bence yani tek bir hakkımız olsa bunu seçebilirdik. Çünkü Lionel Messi bunlardan ben bir tık daha geç geldiğini, pardon erken geldiğini biliyorum. Aynı zamanda dediğim gibi Messi'nin başka bir Messi paketi daha yoktu. Yani destansı başka bir Messi paketi daha olsa bir onu oynatır, bir onu oynatır, beğenmez öbürünü oynatır diye düşündüm. Ama burada sadece tek Messi ve rating olarak da çok yüksek. Yani bu Messi'yi kalkıp da rezervde oynatmak ya da yedekte oynatmak biraz saçmalık olurdu. O yüzden de doğru tahminde bulunduğumuzu düşünüyorum. Dostlar izlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. İzzet'e buradan selamlar olsun. Vurduğu gol olsun. Full destansı kadro kurabildik ve gerçekten de iyi oldu. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.